Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bazen insanın zihni hiç durmaz. Oturursun, sakinleşmek istersin. Belki bir kahve içip pencereden dışarı bakarsın. Ama kafanın içindeki konuşma bir türlü bitmez. Bir düşünce biter, bir diğeri başlar. Geçmişten bir sahne gelir, gelecek için bir kaygı belirir. Bazen de hiç ilgisi olmayan bir detay zihnini meşgul eder, kurcalar kurcalar. Ve sen sadece şunu söylersin: Keşke azıcık şu beynimin içi durabilse, sussa. Çünkü düşünmek güzeldir ama sürekli düşünmek çok yorucudur. Ve insan bazen kendi zihnine yetişemez hale gelir. Zihin aslında bizi korumaya çalışan bir mekanizmadır. Hayatta kalmamızı sağlamak için sürekli çalışır. Her şeyi analiz eder, olası tehlikeleri düşünür, her duruma hazırlı olmak ister. Zihin için kontrol demek güvenlik demektir. O nedenle hiç susmaz. Modern dünyada da zihin eskisinden çok daha fazla uyaranla karşı karşıya kalmaktadır. Nedir bunlar? Telefonlar, haberler, sosyal medya, ilişkiler, beklentiler vesaire. Zihin bunların hepsini aynı anda taşımaya çalışıyor. Ne yazık ki. Ve yoruluyor. İnsan çoğu zaman şu yanılgıya düşer: Bir şeyi ne kadar çok düşünürsem o kadar çözerim. Hayır. Oysa zihin bazı sorunları çözmek için değil, sadece bizi meşgul etmek için de konuşur. Çünkü duygularla yüzleşmek bazen daha zordur. Zihin konuşarak, analiz ederek, sürekli senaryolar üreterek bizi dünyadan uzak tutmaya çalışır. Mesela bir konuda çok kaygılanırsın ama aslında kaygının altında bambaşka bir duygu yatıyordur. İncinme korkusu, değersizlik hissi ya da yalnızlık. Zihin duyguyu gizlemek için daha çok konuşmaya başlar. Sen de bu konuşmanın içindeki Düşüncelerin içinde kaybolup gidersin. Sürekli düşünmenin ardında çoğu zaman geçmiş acılar, geleceğe dair korkular, mükemmel olma çabası ve başkalarının ne düşüneceğine dair endişeler vardır. İnsanlar hata yapmaktan korktukça daha çok düşünürler. Reddedilmekten korktukça senaryolar kurarlar. Yanlış anlaşılmaktan korktukça her kelimesini tekrar tekrar aklından geçirir. Böylece düşünceler bir koruma mekanizmasından çıkıp bir işkenceye dönüşür. Çünkü bu olay kişiyi çok yorar. Çok yorucudur bu olay. Bu zihinsel yorgunluk bedene de yansır. Uyku bozulur. Dinlenmiş uyanamaz insan. Yorgun hissedersiniz daima kendinizi. Ama hiçbir şey yapmamış gibi görünürsünüz. Çünkü bütün enerjiyi düşüncelere harcamışsınızdır. Dikkatiniz dağınıktır, huzurunuz bozulur, sosyal ilişkilerde içsel bir mesafe oluşturursunuz. O kadar çok zihninin içindesindir ki karşındaki insanı tam olarak duyamazsın. O anın içinde olamazsın. O zaman böyle akıp gider. En önemli farkındalık şudur bu durumda. Düşünceler gerçek değildir. Bir düşünce aklına geldi diye onun doğru olması gerekmiyordur. O sadece zihnin bir yorumudur. Bir senaryo, bir ihtimal ve çoğu zaman hiçbiri gerçekleşmez. Ama sen onlar gerçekleşmiş gibi yaşarsın. Zihin konuşur, sen ona inanırsın. Bu noktada küçük ama güçlü bir ayrım vardır. Düşünceleri gözlemleyen biriysen eğer daha varsın, daha gerçekçisin. İşte gerçek güç o tarafta. Zihin konuşurken şunu diyebilmek çok önemli. Şu anda zihnim konuşuyor ama ben onun söyledikleri değilim. Bu cümleyi benimseyen insan düşüncelerinin efendisi olur. Benim söyleyemeyen insan ise, benimseyemeyen insan ise düşüncelerinin mahkumu olur. Zihnin susması gibi bir hedef yok. Çünkü zihin çalışmak zorunda. Önemli olan onun gürültüsünü yönetebilmek, onun efendisi olabilmektir. Bunu yapabilmek için önce fark etmek gerekir. Şu an Düşüncelerim kontrolden çıkıyor diyebilmek bile ilk adımdır. Sonrasında nefese dönmek çok güçlü bir araçtır. Derin bir nefes almak zihne şu mesajı verir: Tehlike yok, sakin ol. Bedenle bağlantıya geçtiğimizde ise zihin ister istemez yavaşlar. Ayaklarımızın yere bastığını hissetmek bile bizi ana tekrar getirir. Tekrar döndürür o ana. Kendimize bazı sorular sormak her zaman iyi gelir. Ben şu anda bir çözüm aradığım için mi düşünüyorum? Yoksa kontrol etmeye mi çalışıyorum? Bu düşünceden şu an fayda görüyor muyum? Yoksa sadece bu düşünceler beni yoruyor mu? Bazen sadece bunu sormak bile zihnin hızını bir an olsun düşürür. Düşüncelerle mücadele etmeye çalıştıkça onlar güçlenir. Siz ona köle olursunuz. O yüzden itmek yerine izin vermek gerekir. Bir düşünce geldiğinde onunla kavga etmek yerine tamam, şu an böyle bir düşünce geldi, geçip gidecek diyebilmek özgürleştirir sizi. Çünkü tutulan düşünce kalır. Beyninizde, zihninizde kalır. Serbest bırakılan düşünce gider. Orada kalıcı değildir. İnsan bazen sessizlikten korkar. Çünkü sessizlikte duygular yükselir. İçeride susturulmuş her şey kendini hatırlatır. Bu yüzden insanlar sürekli meşgul olmak isterler. Telefonlar, işler, sosyal medya var. İşte orada gezintiye çıkarlar. Hep bir dikkat dağıtıcı ama unutmayın, sessizlik kaçış değil, dönüş yeridir aslında. Kendinize döneceğiniz yerdir aslında o sessizlik. Her insanın içinde daha sakin, daha bilge bir taraf vardır. Zihnin anlattıklarını izleyen, yargılamayan, telaşa kapılmayan bir taraf. İşte sen aslında oradasın. Düşünceler sadece gelip geçen misafirler. İnan bana. Zihin seni korumaya çalışır ama bazen fazla abartır. Ona şefkatle yaklaş. Tamam, beni düşündürüyor ve korumaya çalışıyorsun ama artık ben güvendeyim diyebilmek zihnin sesini yumuşatır.
Ve düşüncelerin hızını yavaşlatır. Sonunda şunu fark edersin. Zihin susmaz ama sakinleşir ve bu senin elinde. Gürültü fısıltıya dönüşebilir. Bunu sen yönetirsin. O izler ve o zaman kendi hayatının içinde kendi sesinle var olursun. Kendi sözlerin duyulur. Kendi duyguların hissedilir ve zihnin değil sen konuşmaya başlarsın. İşte özgürlük tam olarak burada başlar. Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ederim.